Merhaba, iyi günler. Bugün de e, Deniz Evleri bölgesindeyiz Sait'le beraber. E, bu bölgede denize otuz metre mesafede bulunan içi ve dışı e, yapılı iki artı bir dairemizi size tanıtacağız. E, bu bölgede hemen e, kafelerin yanına yakın bir daire burası. E, giriş katta bir daire burası. Bulunduğumuz bölge deniz evlerine hemen e, denize otuz metre mesafede e, içi dışı yeni yapılı iki artı birleri size tanıtacağız. E, burası iki artı bir olup içi dışı tamamen yenilenmiş bir dairedir. E, burası giriş katı olup üst katı da yine satılık e, durumdadır. E, bu bölgede e, baktığınız zaman binaların zaten genelde yirmi yirmi beş yıllıktır. E, dış cephesi yeni yapılı, içi de yeni yapılı bir dairedir burası. İsterseniz beraber gezelim, daireyi hep beraber görelim. Dairemizde kaliteli malzeme işçiliği kullanılmış. E, bu bölge mutfak bölgesi, hemen yanında da oturma salonu olarak kullanabileceğiniz bölge mevcuttur. Spot aydınlatmaları hepsi kaliteli işçilikle yapılmıştır. Antre bölümünde yine vestiyerlerimiz mevcuttur. Vestiyerlerimiz de gayet kaliteli, kullanışlı durumdadır. Hemen vestiyerin yanında tuvaletimiz, onun yanında da banyomuz mevcuttur. Banyomuzun yanında geniş bir yatak odası olarak kullanabileceğiniz bir oda mevcuttur. Burayı da çocuk odası olarak kullanabileceğiniz bir odamız vardır. Burası da gayet geniş. Çocuk odası olarak kullanabileceğiniz bir odadır. Burası da çocuk odası olarak kullanabileceğiniz bir odamızdır. iki artı bir dairemizin üst katındaki dairede bundan daha geniştir. Orası da satılıktır. İsteyen kişileri gezdirmek için buraya davet ediyorum. Burası gerçekten yazın sizin rahat bir yaşam ortamında kalacağınız bir yerdir. Bu bölgede hem burası hem de üst katımız satılıktır. Giriş kat ve birinci katımız satılıktadır. Fiyat bilgisi almak için lütfen bizi arayın. Dairelerimizi gezin, bu kalitede bu işçiliği görün ve kesinlikle yazın vazgeçemeyeceğiniz bir yaşam tarzı burada sizi bekliyor. İnşallah görüşmek üzere. İyi günler dileriz.
Bir şey de diyesim yok. Bitti daire bitti.
Bitti.
<laughs> Hemen burada yiyecek bir şeyleri. Fıstığı götür. Ha! Kargamızı görüyorsunuz. iki yüz altmış bir yaşında kendisi. Kendisine dedik Kurtuluş Savaşı'nı bir anlat. Hemen oradan fıstığı aldı, ağzına attı. Böyle bir karga yani. Bilemiyorum artık. Anlatır mı bize? Pişt. Hala da fıstık yiyor yani. Nereden buluyorsa gömüyü buldu.
An- Antep fıstığı mı o, ne o ya?
Yok ya, normal yer fıstığı.
Minnoş da geliyor bak.
Kime diyorum ben? Kime diyorum?